Bir, iki, üç.
Dostlar merhaba. Dur.
Söylüyoruz.
Dur. iki, üç. Vlog. Hayır.
Eskişehir.
Esko Soko Lezo. <laughs> Dostlar şu an
on dört Aralık Eskişehir'deyiz.
Eskişehir'deyiz. Tarih vermene gerek yoktu ama.
on dört Aralık Eskişehir'deyiz.
Evet, şu an Eskişehir'deyiz ve öğrenciler şehrine gelmek istedik.
Ee,
Böyle bir deneyim.
bir gün buradayız.
Ay, iki gün buradayız.
İki gün buradayız. Yarın da.
Size bunu vloglayacağız.
Evet. Kısa, tatlı, çok konuşmalı bir vlog.
I love you. Aynen öyle. Daha Amsterdam Köprüsü falan filan mı diyorum ya, size anlasanıza.
Seviyoruz. Yüzüm. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yediğimiz yeri de çekeriz bence.
Tamam, bir atabilir miyim?
Tabii. <laughs> Bye bye.
<laughs> Evet dostlar.
Şimdi
Ee, neydi lan bunun ismi? Wopsop'ta hamburger yedik ama çok aç olduğumuz için çekemedik.
çekemedim.
Kusura bakmayın. Ama bir sonraki mekanımız çekeceğiz.
Şimdi tatlı ve kahve yemeye gidiyoruz.
Evet, burası da böyle çok tatlı konseptli bir mekan. <laughs> Çok tatlı konseptli. Hani biz beğendik.
Ay, ayağımı bastım.
Ay pardon aşkım. Şöyle dışarıdan da çekelim be.
Dışarıdan çekelim.
<laughs> Evet, bayağı beğendik. Öyle yani. Evet dostlar, bu kalacağımız otel işte. Ezgi orada.
<laughs> Selam.
Merhaba.
Evet, burada kalıyoruz.
Eskişehir'in en iyi oteliymiş öyle dendi. Öpüyoruz sizleri.
Krep fondü diye bir şey.
Krep mi? Yok ya, o işi geçtik. <laughs>
Ama ışığı çok kötü.
Tarihin en iyi tatlısını söyledik şimdi.
Evet, daha demin gösterdim size. Şimdi deniyoruz.
Alkolsüz kokteylimi göstermek istiyorum.
Nasıl yapsak?
Hiç yok ya. Gariban influencer.
Ne?
Tripod. <laughs>
Uzattım, pardon.
Dostlar canını çekmesin ya. Ezgi bir anda videoyu kapattı, anlamadım. Tadı mükemmel.
Çok güzel. Bayağı beğendim.
Tam bizlik.
Biz iki kişilik olarak aldık bu arada bunu.
on sekiz yaşında tam benlik.
Çok güzel. Çok beğendim.
Bayağı iyi. Evet dostlar, şu an çıkış yapıyoruz. Bugünü daha güzel vloglayacağız çünkü dün şeydi, e, yol yorgunuyduk. Bugünü daha güzel vloglayacağımız adına söz veriyoruz.
Evet, şimdi gideceğimiz rota kahvaltıcı. Kahvaltıcıda görüşürüz.
Hadi bay bay. Evet dostlar, <laughs> şimdi e, kahvaltı yapmaya geldik.
<laughs>
Şurada bir adet büyükbaş hayvanımız var. Büyükbaş hayvanı çek.
Evet, saklandı bizden.
Kuzu geldi. Şehre kuzuymuş. Bu arada Ezgi tarağımı getirmediği için ben bu şapkayı takmak zorunda kaldım.
Ufak bir info.
Utanıyor musun? Utanıyor musun?
Utanıyorum. Utanıyorum.
Utanıyorsun değil mi? Tamam.
Utanıyorum. Biz karnavalı tercih ettik.
Biz burayı tercih ettik. <laughs> Size teşekkür ediyoruz.
Şimdi içeri giriyoruz.
İçeri giriyoruz.
Evet dostlar, şu an Espark'tayız.
Eskişehir Espark. Şimdi diyorlar ki bize Eskişehir'e geldiniz Espark'a mı gittiniz? Haklısınız ama bir şey almak için geldik.
S S'imizin maçı varmış bir de.
Evet öyle.
Ona gitmeyeceğiz.
Gitmeyeceğiz.
<laughs> ee, şurada dümenden bir Christmas market var.
Başka yerleri gezeceğiz.
Çekeriz belki.
Evet.
<laughs> Öyle. Ama burada hani şöyle söyleyeyim. Biz asla ve asla bu kadar çok mağaza olduğunu düşünmüyoruz yani. Çok fazla mağaza var Espark'ta.
Evet bu arada fazla var.
Decathlon'dan tut Rossmann, Karaca.
Her şey varmış yani.
Yani her şey var.
Öyle diyebiliriz.
<laughs> Vallahi biz şu an keyifliyiz. Sabah kahvaltı yaptığımızda çek çektik.
Çek. Çok güzel bir yerdi bu arada.
Biz şu an gerçekten hani İstanbul dışında belki İzmir'den bu kadar keyif almışımdır.
İnanılmaz.
Bir de bura.
<laughs> Evet, şimdi de farklı yerlere gideceğiz.
Türkiye'de.
Orada da çekeceğiz.
Evet. Güzel keyifli anlar olacak. Öpüyoruz. Şimdi Ezgi Yıldız Christmas Market'e gezdirecek bizi. <laughs> Aslında böyle tatlı şeyler var aslında ya.
Güzel. Bak mesela bunlar çok güzel. Şöyle mumu gösterebilir miyim?
Biraz yakınlaştırmışız. Hani ürünler tatlı ürünler ya. Ama bu kadar yani. <laughs> Sonu şurada falan bitiyor. Evet Ezgi Hanım, ne düşünüyorsunuz Christmas Market hakkında?
Bayağı beğendim. Şimdi Sazova'dayız.
Evet dostlar, şu an masal ma masal şatosuna geldik.
<laughs> Masal Şatosu'na gideceğiz.
<laughs> Gideceğiz. Köpek şurada çok sinirli bakıyor ama da Ezgi. Ben oradan geçemeyebilirim.
Mısırlarımız var. Ha, mısır, mısırlarımız var.
Ozan abi yanından giderim.
Şöyle.
Ha?
Şimdi Sazova'dayız.
Ürünü göster bakayım bir.
Sazova şöyle.
Ve, ve, ve şöyle bir süt mısır var. Bombe.
Çok iyi bu arada mısırlarımız.
İnanamadım bir iyilikte yani.
Şimdi de Masal Şatosu'na gideceğiz.
Evet.
Orada da video çekeceğiz. Ama hava çok soğuk.
Eksi üç derece. Bu havada sizin için video çekiyoruz.
Gerçekten. <laughs> Kesinlikle abone olmayı da unutmayın.
Bir like çok görmedim. Ama var ya bak, ben böyle bir soğuğu son üç senedir görmemişim. <laughs>
Gerçekten ve biz buraya geldiğimizde asla bu kadar soğuk olacağını düşünmemiştik. O yüzden ben böyle şey geldim.
Hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim.
Böyle yani.
Evet.
Çok güzel bir yer ama biz çok keyif aldık. Dün de çok keyif aldık. Dün size çok fazla çekemedik otele gittiğimizde falan çünkü çok yorgunduk.
Ve hala keyif alıyoruz.
O yüzden evet, siz de abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Yol yorgunluğu. <laughs> Like atmayı unutmayın. <laughs> Hadi bye.
Şimdi Masal Şatosu'na gidip size çekiyoruz.
Bye.
Şimdi Masal Şatosu'na geldik. Emir burada bir şeyler anlatıyor. Fotoğraf çekindik bu arada, çok iyi çıktı. Şimdi de poz çekineceğiz. Çok güzel bir yer ama şatoya çıkmayacağız herhalde, bilmiyorum. Böyle. Çok güzel bir yer, çok beğendik bu arada. Fotoğraf da çekindik. Şimdi Emir'le birlikte poz çekineceğiz.
Ha.
Dedim ki
Ezgi ben zaten konuşmuş, çok ayıp etti. Çok ayıp etti.
Masal e, Şatosu'na geldik dedim.
Bunu Masoğlu şatosu.
Masal şatosu muydu?
Masal şatosu.
Yanlış mı söyledim? Şöyle dönelim.
Yanlış oldu. <laughs> üç yüz altmış.
üç yüz altmış. Şöyle çok güzel. Biz çok beğendik bu arada.
Disneyland'deyiz dostlar. Disney, Disney'e geldik maalesef.
Evet. Bu video yüklendiğinde Evet, bu video yüklendiğinde Instagram'a fotoğraf atmış oluruz.
Bir anda Fransa'ya geçtik.
Gel öpeyim bir de.
Evet. Of.
Oluruz. Siz de Instagram'a şey yapın. Halledin işte.
Hayır hayır. hayır.
Beğenin.
Ya tam Ezgi kısmında söyleme.
<laughs>
Şu an Amsterdam Köprüsü'ne geldik. <laughs> Burası.
Eskişehir Köprüsü sanırım bu.
Şu arka taraf mavi de sonu oluyor.
Evet. Şu an hafiften yağmur yağıyor.
Ee, şu an çıtır bir yağmurumuz var.
Köprüye doğru gidelim. Hafiften bir yağmurumuz var. Köprüye çıkıyoruz şu an.
Aynen aynen. Şu an köprüye çıkıyoruz.
Güzel bu arada.
Aynen.
Çok da güzel fotoğraf çekindik.
Ve Esko'yu beğendik.
Esko'yu beğendik.
<laughs> Esko'yu beğendik.
<laughs> Gayet güzel yani.
Yani gez, İstanbul'da gezilecek yerlerden. Umarım kam şey ee, umarım sesimiz gelmiştir.
Sesimiz gelmiştir. Umarım. Bir de şöyle bu tarafa doğru gelelim.
Tamam. Aynen.
Şöyle. Amsterdam'da gibiyiz.
Amsterdam Köprüsü.
Şuraya Amsterdam fotoğrafı koyalım.
Gelecek. Yakın beş ay sonra oradayız.
Evet.
<laughs>
Yakında Amsterdam Köprüsü'ndeyiz.
Aa, pardon.
Bu şekilde. Şimdi bir kafeye oturacağız.
Evet, şu an kafeye doğru ilerliyoruz. Buranın manzarasında bir kafe olması lazım ki.
<laughs> Burayı görelim.
Aynen öyle. Şu anlık kafede görüşürüz.
Kafede.
Evet dostlar, şimdi <laughs> ma- köprünün mavi tarafına geldik ve burası daha güzel bence.
Selam. Yağmur bu arada artışmaya başladı, artmaya başladı.
Aynen. Size hemen şöyle şurayı gösterelim. Böyle bir dakika.
Evet, gösteriyorum.
Bence burası bak şu, şu şekil baktığında asla sırıtmıyor. Baksana ne güzel.
Evet bu arada gayet güzel görünüyor.
Şu manzara çok okey.
Evet.
Şu manzarada bir seni çekeyim bir de. Manzarayı biraz güzelleştir.
Yeah.
Çok güzel değil.
<laughs>
<laughs> Tamam şimdi gel ama. Çok uzaklaşma. <laughs> Evet, ne düşünüyorsun Ezgi?
Tamam, uzaklaşmıyorum. Çok beğendim Eskişehir'i. Ha, konuşalım biraz.
Evet.
Çok Eskişehir'e gelmek çok anlık bir plan oldu.
Evet. Çok anlık oldu evet. Hiç beklemediğimiz.
Ve bu kadar eğleneceğimizi düşünmüyorduk.
Hiç düşünmedik.
Ama gerçekten iki gün süperdi. Çok iyi geldi bize de Eskişehir'i gezmek.
Mükemmeldi.
<laughs> Les Benjamin.
<laughs> Reklam değildi.
Reklam değildir.
<laughs> Evet.
O şekilde yani. Çok mutluyuz. Bu akşam da dönüyoruz.
Bu akşam dönüş artık.
Bu akşam dönüşümüz var.
Zaten şu an şimdi de bir ka- kafeye gireceğiz. Abilerimiz, ablalarımız.
<laughs> Kahve içiyoruz, ısınıyoruz biraz.
Evet, buralar eksi üç derece çünkü.
Donduk çünkü.
Evet. Şöyle bir donutumuz var.
Evet.
Burada Ezgi var.
Merhaba.
Merhaba. Donutlar herkes özel bu arada. Çilekli olan Ezgi'nin. Burada Dubai çikolatalı, bu da benim. <laughs>
Evet, çok güzel.
Bu da isimsiz, ismini vermeyen iki kişinin.
Çok soğuk yağmur. Selam dostlar.
Evet dostlar, burası hala çok soğuk ve hani, hani çok salladım.
Ve hava da karardı. Evet. Kılıfçıya uğradık. Emir'e kılıf aldım.
Evet, telefonu modifiye ettim ben.
Bana da kılıf aldı. Çok güzel oldu.
Evet.
Ee, oturduğumuz...
Ay arkadaşım. <laughs> Şimdi birazdan bence poligona gideceğiz.
<laughs>
Orada da bir video patlatır gözüküyor.
Evet bu arada Emir benim için ayıcık aldı.
Ayıcık falan almayacağım. Direkt her şey alacağım orada.
<laughs> Kafede oturduk bu arada. Gayet güzeldi.
Evet, bir kafe oturduk gayet. Hayır, güzel değildi. Buradan o kafeye sesleniyoruz.
Evet.
Bence acilen kapatın o kafeyi. Baya kötüydünüz.
<laughs> Demeyelim mi?
Ee, müşteri hizmetine de personelleri onun üzerinden iki verelim, iki verelim.
Hı. Sıfır veriyorum ben. Tamam hadi iki olsun.
O kadar da insafsız olma.
Tamam.
Onu, yani hiç hiç yani.
Evet. Ama bu arada Eskişehir bizi güzel karşıladı.
Evet, Eskişehir bizi güzel karşıladı.
Burada, burada gördüğünüz tatlı takipçilerimiz de vardı.
Evet. Şimdi de şimdi sınırsız Ciğerci Beylerbeyi'ne geldik. Kanat yiyeceğiz.
Evet.
Eli gözükmüyorsun.
Kanat yiyeceğiz şimdi.
Tamam.
Kanatta.
Yani.
Eskişehir bu arada gayet keyifliydi.
Kesinlikle şu an bunu beşinciye falan söylüyoruz.
Ama ben gözükmüyorum.
Bunu beşinciye falan söylüyoruz ama gerçekten güzeldi.
Heh.
Ve uzun zamandır bu kadar keyif almamıştım.
Evet, bir de şimdi aynen öyle bence de.
Şey olarak yani gezmekten keyif alıyoruz.
Bir hafta sonu.
Hayır, bir de biz gezmekten keyif alıyoruz ya. Ama bu, bu mekanlar da güzeldi şey olarak da hani sınırsız kanatçı Beylerbeyi'ndeyiz.
Evet, çok güzel. Evet.
Burası bakalım bizi güzel karşılayacak mı?
Eskişehir bizi güzel karşıladı.
Eskişehir, Eskişehir güzel bir yer ya.
<laughs> Yani iki günlüğüne bence çok iyi bu arada.
Öğrenci şehri aynen. Mesela bir haftadan fazla kalınmaz ama.
Yok canım, kalınmaz.
Yaşa yani okunmaz.
Ay yaş, aynen.
Okumaya gelme, gelenler için.
Yani.
Gelmeyin.
<laughs> Şey gibi oldu, Sapancı gibi oldu.
Aynen. Ya gelin ama yani bilmiyoruz.
Gelmeyin buraya.
Ya da bizim şeyimizden dolayı.
Ya tabii İstanbul alışkanlığı.
Biz doğduğumuzdan beri İstanbul'da olduğumuz için İstanbulluyuz biz. Yani bizi buralar bozuyor.
İstanbulluyuz.
<laughs> Evet.
Ama Eskişehir de çok güzel. Eskişehir'i sevdik. Böyle işte. Vlogumuz umarım güzel olmuştur. Daha tabii kanatçıdan sonra da konuşuruz sizinle.
Evet.
En kısa sürede editleyip atacağım.
Dostlar, Amsterdam'ın soğuk sokaklarındayız.
Köprüsüne videomuzu kapatıyoruz.
Burada bitirmek istedik. Kanatçıda kanatımızı yedik zaten. Kanatları göreceksiniz.
Çok güzeldi.
Güzeldi, samimi bir ortam vardı.
Evet. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu.
Beğendik oralarda. Umarım bu vlogu beğenmişsinizdir. Biz çok keyif aldık gezerken.
Evet.
Her anı çekemedik, kusura bakmayın.
Biz çok keyif aldık.
Biz daha çünkü şey böyle amatör vloggerız.
Aynen öyle.
<laughs>
Size de çekebileceğimiz kadar çektik bu arada.
Tabii tabii aynen. Yapabileceğimiz çoğu şeyi yaptık.
Evet. Sizleri seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Videonun sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
Tabii buraya kadar, buraya kadar izleyin ama.
<laughs> Abone olup beğenmeyi ve Instagram'a gelmeyi unutmayın.
Şöyle şu videonun vibe'ı güzel.
Evet.
Chill bir video gayet iyi bence. İzlersin yani. Her türlü akar gider.
Kesinlikle. Buraya Instagram hesaplarımızı, her şeyimizi bırakıyoruz.
Buraya her şeyi bırakıyoruz. Takip edersiniz.
Sizleri seviyoruz.
Şöyle Happy Merry Christmas. <laughs> Hadi öpüyorum sizi.
<laughs> Bye bye.
Bye bye.